Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu serverında Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlere gerçekten çok güzel bir haberim var. Sonoyuncu herkese bedava hediye V I P verdi. Büyük ihtimalle kar tatilinden dolayı verdi arkadaşlar. Fena da olmadı açıkçası. Sadece hediye V I P yok diye biliyorum. Skin paketi ve pelerin de var arkadaşlar. Hemen şu arkadaşı yandan bir öldürelim. İkisini aldım mı? Almışım, tamam. Hemen kıralım bunları. Kırıyorum bedeni dostum, kırıyorum. Tamam, kırdım. Gelin abi sonoyuncuya bedava V I P'nizi alın. Keyfinize bakın abi şöyle. Adam ne yapıyor? Ben o çocuğu aşağı mı attım? <laughs> Bu boşluktan düşmüş abi, şaka gibi. Gel gel. Gel sıra sende, hemen şöyle seni. Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum orada ne oldu? Değişik bir şeyler yaşandı ama ben anlamadım tam. Hayırdır kanka sana? Sana hayırdır? Düş bakayım. Sen gel şimdi. Aa beni görmedi. Kırıyorum kırıyorum ucundan. Kırıyorum. Kırıyor muyum? Kırıyorum arkadaşlar. Vallahi kırıyorum. Şöyle kapatalım etrafımızı. Şöyle hemen kırıyorum beni, kırdım tamam. Üstümü mü açacaksın? Nereye açacaksın? Açmayacaksın galiba. Gel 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 gel. Biraz üstümü kapatayım. Şöyle vuralım iki tane. Kapat. Gel gel. İptalsin. Dur dur dur. Sen iptal. Bak al işte ya. Kırıldık anasını satayım. Kırıldık. Kırılmadık. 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 Kırıldım. Kırılmışız ha. Yani olan bana olacak illa değil mi? Benim takım arkadaşım bana yardım etmiyor. Ben de salak gibi partisiz girersem bu oyuna. Suç bende anasını satayım. Ben de enayi gibi partisiz giriyorum. Sen bir düş bakayım kanki. İtemlerim vardır umarım. Ananı satayım. <laughs> Adam beni zengin etti ha. Ben şu görünmezliği içiyorum abi, tamam mı? Beni de fazla ruhları duyacağını sanmıyorum. Hemen şöyle gidelim buraya. Tam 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 kırarız bunları. Kırarız kırarız. <laughs> Gel buraya gel gel. Tamam kırıyorum abi, kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Gel gel buraya gel. Gel gel. Tamam aldık bunu. Sıra sende kanki. Yes be, güzeldi bu part. Arkadaşlar gelin sonoyuncuya oynayın abi. Bebekler gibi oynayın oyununuzu. Gerçekten çok güzel server bakın. Dalga geçmiyorum arkadaşlar. Cidden çok seviyorum bu server'ı. Bak ben çocukluğumdan beri bu sunucudayım. Hemen şöyle yan takıma doğru hızlı bir şekilde ilerleyelim. Sadece arkadaşlar eskisi gibi güncelleme gelmiyor. Güncelleme gelirse gerçekten çok güzel olacak. Hani mapler değişse falan filan böyle kıyak olmaz mı sizce de? Kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Büyük ihtimalle sonoyuncu adminleri bu videoyu zaten izlerler. Farkına var varsınlar. Ve sen buradan çıkmaya kararlı gibisin. Seni hemen şöyle bir aradan çıkaralım. Kankin nerede? Heh, buradaymış. Ben şunu ben bir normal chest'ine bırakayım. Kan aha aha adam A F K'ken şunu Suudi'ye hemen eleyelim, Suudi arkadaşımıza. Tamam. Dur dur. Arkamı duvara vereceğim. Kanka takım akım yok ya. Gerçekten kusura bakma. Şöyle butterfly yapalım sana kankam. Yes. Ya bana gerçekten bir disguise yetkisi lazım. Gerçekten oyundan gelen geçenler bana laf atıp duruyor ve benim sinirim bozuluyor. Hani bir şey söyleyeceğim. Ben burada bir tane konu anlatıyorum, tamam mı? Oyuna odaklanmıyorum. Adam beni öldürüyor bak, tamam mı? Day falan diyor. Gerçekten çok toksit insanlar var sonoyuncuda. Oğlum pembe geldi bize.
Üf, neyse gelsin abi, hiç sıkıntı yok. Kafama atlayacak büyük ihtimal. Kafama atlamayı tercih etmedi. Bir şeyler denedi kendi çapında. Arka, arkama geçip vuracak direkt. Yemezler abi. Gerçekten yemezler ya. Hemen şöyle geçiyorum buraya abi. Sonra buraya geliyorum. Sen kaçmaya falan çalışıyorsun ama kaçamazsın birader. Şöyle kafana atlasam ne olur? Tamam. Gapple yiyeceğim bir tane. Sıkıntı yok. Şöyle geçelim abi, tamam mı? Tamam, yukarı çıkıyorum ben de. Kanka nereye gidiyorsun? Ayıptır sorması. Düş bakayım. Güle güle. Oğlum niye chatte böyle herkes toksit toksit hareketler yapıyor? Bu oyunda çok değişik insanlar var. Baksanıza çocuğu, adamın yazdığı şeylere baksana ya. Gerçekten yatağını kırdı diye böyle laflar attı. O çocuk sana ne yaptı? Bak gerçekten hiçbir zararı yok yani. Yanlış anlaşılmasın, ben takım arkadaşımı tanımıyorum ama. Yani böyle de demesi ayıp bence. Alt tarafı bir kare bir oyun yani bu. Anladın mı? Hani anlarım böyle adam sana laf attı böyle, tamam mı? Hani sinirlendin. Hani böyle laf atabilirsin. Ona ben bir şey demiyorum ama durduk yere böyle laf atmayın arkadaşlar ya. Oğlum adamlar bize geldi la. Düş bakayım. Tamam, düştünüz mü? Sen de düş. Tamam güzel. Aa düşmedi la çocuk, şaka gibi. Şansa bak. Gel buraya. Blokit yes. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.